Bu dersimizde SEO uygulamasını göreceğiz. İlk önce SEO uygulaması nedir onu anlayalım. SEO uygulaması sitemizin arama motorlarında üst sıralara taşımak için kullandığımız bazı yöntemlerdir. SEO uygulamasında neler yapacağız onlara ilk önce bakalım. SEO uygulamasında yukarıdan adres çubuğundan yazan yazılarımızı sanal yolla HTML dosyasıymış gibi göstereceğiz. Sanal yolla klasör oluşturma veya dosya oluşturma. Örnek vereyim. Şuradan masaüstü bilgisayarlara tıkladığımda adres çubuğunda ne yazıyor? Default ASPX'ten alt ürünü çekiyor. ID'sini çekiyor. Biz ise şöyle yazdıracağız. Adres çubuğundan çektiği bilgileri sanal yolla göstereceğiz. İlk önce alt hangi modülü çağıracağını yazdıracağız. Alt ürün yazacak. Sonra her yukarıdan çektiğimiz bilgi arasına split atacağız. Yani şöyle tire atacağız. Daha sonra ID'sini yazdıracağız, ID'si varsa. Örnek vereyim 4'tü. Daha sonra ise en önemli kısım arama motorlarında üst sıralara çıkmamızı yarayacak kısım da bu kısmı. Hangi linke tıklıyorsa o linkin açıklamasını yukarıda yazacak. Örnek olarak masaüstü bilgisayarlar. Şu şekilde yazacak. Masa, Ü'leri yani Türkçe karakterleri ise İngilizce karakterleri çevireceğiz. Üstü yazacak. Tire, bilgisayarlar yazacak. Nokta HTML yazacak. Şu şekilde tıkladığımızda yine aynı sayfa açılacak. Şu anda SEO uygulamadığım için kaynak bulunamadı diyor. Tekrar SEO'da neler yapacağımızı görelim. Yukarıdan adres çubuğundan sanal bir yolla dosya oluşturacağız. Dosya varmış gibi yukarıdan adres çubuğundan belirteceğiz. Örneğin bir ürüne tıkladığımda şöyle şunun gibi şöyle yazacak. İlk önce hangi sayfa olduğunu, detay sayfası olduğunu yazacak. Sonra tire ile ID'sini yazacak. ID'si kaçtı bakalım. Örneğin bunun ID'si 22'ymiş. Ondan sonra şurada gördüğünüz yazıyı Türkçe karakter olarak değil İngilizce karakter olarak yazacak. Aralarına tire atarak şu şekilde göstereyim. Şöyle görsel nokta HTML olarak yazacak. Şu şekilde yazacak.
SEO mantığımızı anlattık. Bunu ise nasıl yapacağımızı anlatalım. İlk önce dediğimiz gibi sayfayı, hani kategorileri, modüllerimizi default sayfasına şu şekilde çağırıyorduk. Ad eşittir alt ürün diye. Ondan sonra ID'sini belirtiyorduk. Aynı şekilde şu kısımlar kalkacak. Şuradaki kısımlar şöyle kalkacak. ID ve açıklama yerleri kalkacak. Araya tire gelecek. Araya tire gelecek. Ve ürünün detayı mı, hangi sayfasıysa onun açıklama şekli şuraya gelecek. Türkçe karakterler İngilizce karakterlere çevrilip sonuna HTML eklenecek. Neden HTML yapıyorum? Çünkü Google sıralamalarında en fazla Google'ın sevdiği sayfalar HTML sayfalardı. İstersek uzantıyı bile değiştirebiliriz. Nokta görsel eğitim bile yapabiliriz. Noktadan sonra uzantıyı istediğimiz şekilde belirtebiliriz. Exe bile yapabiliriz. Tabi HTML yapacağız Google'da üst sıralara gelmek için. İlk önce bu işlemleri nasıl yaptığımıza gelelim. Sayfamı açıyorum. Bu işlemi Global Asax dosyasıyla yapacağım. O yüzden ilk önce sayfamda bir tane yeni Global Asax dosyası oluşturuyorum. Şu şekilde Global Asax. Hangi dili kullanıyorsam onu seçiyorum ve ekle diyorum. Görmüş olduğumuz komutları otomatik Global Asax dosyamıza Asp.net ekledi. Burada yeni bir void ise biz yazacağız. Void application, şöyle göstereyim. Begin request. Şurada yukarıda gördüğüm objelerin aynısını alacağım. Buraya atıyorum. Şu şekilde. Application Begin Request dediğimiz olay ise uygulamamızı karşı taraf sayfa açtığında başlar. Şu şekilde sayfayı başlattığında adres çubuğundan sayfamızın adresini yazıp sayfamıza girdiği itibaren çalışacak komutları belirtiyorum. Application Begin Request haricindeki şuradaki olaylar farklı olaylara yorumlanıyor. Örneğin Application Start açılır açılmaz. Application End uygulamadan çıktığında, yani şu çarpıya bastığında, Application Error ise sayfamda bir hata oluştuğunda, Session Start ise bir oturum açıldığında, örneğin kullanıcı girişi olabilir, admin girişi olabilir. Bunlar kullanıcı girdiğinde, kullanıcı çıkış yaptığında end olayında ve Application Begin Request karşılıklı veri alışverişi olduğu kısım uygulamamda, sayfalarında kullanacağım kısım ve SEO uygulamam için yazacağım komutlara geliyorum. İlk öncelikle dosyamın adres çubuğundaki yolunu çekeceğim.
Dosya yolu dedim. Eşittir diyorum. Dosya yolumu, yani yukarıda yazan adres çubuğundaki bilgiyi neyle çekiyorum? Request nokta raw. Bu şekilde ilk önce adres çubuğumdaki bilgiyi dosya yolu değişkenime aktarıyorum. Bu bilgiyle ne yapacağım? Bu bilgiyle ID'sini belirteceğim. Sanal yolla dosya oluşturacağım. Bu tür işlemlerle yola çıkacağım. Devam ediyoruz. Şimdi yazacağım komut önemli. Nedeni ise bilgiye göre yapacağım. Şart koşacağım. Yoksa şart koşmasam her sayfamda bu işlemi yapmaya çalışır. İlk önce sayfamın HTML mi, HTML değil mi onu araştırmam lazım. Çünkü şu bilgiye ulaşacağım. HTML olmayan kısımlar da olabilir. Örneğin şurada görünümleri tıkladığımda yukarıdaki adres çubuğu değişiyor. Uzantısı HTML değil de ASPX'tir. Örnek olarak default sayfasında açtı. Veya sepet sayfam olabilir. Bu kısımlar HTML olmayabilir. Yani HTML kullanmayacağım, SEO kullanmayacağım sayfalar da olabilir. O yüzden sadece belirttiğim sayfalarda SEO kullanmak için şart koşacağım şimdi.